Geren Volkswagen Özel Servis'ten herkese iyi günler. Aracımız iki bin on dört model C Motor Volkswagen Polo. Abimiz bizi YouTube'dan görmüş ve mekatronik bakımına, tüp sıkımına geldi. Kapağı açtık ve bakın burada bir o-ring parçası. Buraya bakıyoruz. Gösterelim. O-ring buradan dışarıya fırlamış, görüldüğü üzere. O-ring fırlamış. Evet, abimiz de burada gördü kendisi.
Ee, Evet, ben de e, Can Usta bana da gösterdi. Bizzat e, yerine bakıp gördüm. E, Ben aslında buraya mesafe olarak çok e, uzak bir bölgede oturuyorum. Fakat e, Geren Özel Servis'in YouTube'daki videolarını görünce e, mekatroniği, şanzımanın yağını değiştirmeye, tüpünü sıktırmaya karar verdim. İleride daha yüklü bir masraf olmaması açısından. E, iyi ki de bunu yaptırmışız. E, erken bir teşhis oldu. Yüklü bir masraftan kurtar- kurtulduk. Çok teşekkür ederim Can Usta'ya da.
Kazasız belasız abi, keyifli sürüşler.
Çok sağ ol.
Tekrardan iyi günler herkese.